Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel, oyun kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğiniz ve devamını gelmesini istediğiniz yüz yıl yaşam oyununun dördüncü serisindeyiz. Sakura'mızın başına neler gelecek ve yüz yaşına kadar yaşayabilecek mi gerçekten çok merak ediyorum. Hızlı bir şekilde videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunları yaptıysanız eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Ne oldu şimdi? Niye beni başlangıca attı video? İnanamıyorum. Harbiden ölmüşüm. Sakura yüz yaşına kadar yaşamayı beceremedi. Ama ben boştan yere açmadım bu oyunu. Bari erkek versiyonunu oynayalım. Kızken beni çöpten bulmuşlardı. Bakalım erkek versiyonum daha güzel bir hayat geçirebilecek mi? Hep birlikte görelim. Perfect. Hadi lütfen. Lütfen bir anam babam olsun. Lütfen ya. Ay.
Erkek oldum ya.
Evet, adımız ne olsun? Geçenki videomun altına biri abla adın Tirrek olsun demişlerdi. Adım Tirrek olacak. Evet, Tirrek oğlumuz dünyaya geliyor. Doğru yazdık değil mi? Tirrek, evet. Bir yaşımıza gelmiş bulunmaktayız. Ah. Allah'ıma şükürler olsun. Bugün çöpten bulunmadım. Baba! Woohoo! Woohoo! Anam! Canım anam. Babaya mı gitmeliyiz, anaya mı? Tabii ki de anneye. Tabii ki de annem benim, canım annem. Oh! Merhaba, ben doğdum. Benim adım Tırre. Anne beni emzirmeye başladın. Hmm. Anne sütü kadar da mükemmel bir şey yok. Ah, bir yaşımızı güzel bir şekilde tamamladık. İkiye geçtik. Yine mi sınava tabi tutuluyorum ya? Bir yaşındayken de yarışa girmiştim. Ah neyse. Bu yarış kolaymış. Emekliye emekliye annemin güzel kollarını buldum. Canım annem. Oh. Anneciğim. Anne benim adımı niye Tırrek koydun ya? Şimdi bak pişman oldum, iyi mi? Uuu, üç yaşımızda hemen büyüdük. Ah. Ayaklandım. Ee? Hangisini almalıyım? Vazoyu mu almalıyım yoksa oyuncağı mı almalıyım? Ha, ben daha çocuğum, oyuncağı alacağım tabii ki de. Ee, Oyuncakları niye kırdın yavrum? Babam bayağı şok geçiriyor şu an. <laughs> Baba? Baba niye bu kadar kızdın, kendini harap ettin, yerden yere vurdun? Yani ben üç yaşındaki çocuğum, tabii ki de oyuncağı kırabilirim. Ama ben üç yaşındayken hiç oyuncak kırmıyordum. Bunlar iyi kırıyor ya. Neyse, oyuncağım oyuncağı kırdım da bir aydınlanma geldi bana yine. Aa, ne ara büyüdüm, beş yaşına geldim ya. Sakura hiç bu kadar büyümüyordu. Aa, bunun Sakura versiyonunda ben kızdım. Bu çocuk bana geliyordu. Şimdi Sakura mı bana gelecek?
Hmm. Arkadaki kızı öğle yemeği için davet mi etmeliyim yoksa kendim mi yemeliyim? Tabii ki de davet et be. Hadi kabul et, kabul et hadi. Benle yemek yer misin? Benimle yemek yer misin? Ha? Yaşasın. Hadi birlikte yiyelim. Canım aşkım benim. Bundan sonra aşk oluyorlar. Vaa, tabii. Kızı getiriyorsun. Yaz ben erkek olsaydım harbiden güzel canlar yakardım da ne oldu şimdi? Aa, bu pis tuvaleti temizle diyor annem. Yalnız bu tuvalete en son kim girdi?
Leş gibi kokuyor.
Niye sizin tuvaletinizi ben temizlemek zorunda kalıyorum? Ben yapmadım ki. Neyse annem mutlu olsun yeter ki de yaparım, tamam. Gel temizliyorum annem, tamam. Ama kim gerçekten en son kim girmiş? Gerçekten korkunç ya. Şuna bakın, dışına mışına da yapmışlar ya. Böyle bir olay yok. Buralarda ne istediniz mesela? Tam olarak arkasına nasıl yaptınız? <laughs> Kafamda deli sorular, evet. Ay, tamam annem. Anneciğim sen mutlu ol yeter ki. Oo, bak tertemiz yaptım anneciğim benim. Bana yemek yapacak mı? Ha? Bak her yeri temizledim. Aa, yedi yaşında arkadaşlarıma kamp yapmaya geldim. Çok iyi. Oo, arkadaşlarım bayağı odun modun var. Balık avlıyoruz. Hmm, çocuklar orada yüzüyor. Tabii ki de yanlarına gitmeliyim ya. Ayrı bir balık mı tutsam? Ama şimdi bunların yanlarına gidersem açlıktan öleceğiz. O yüzden ben bir balık tutayım, en azından iki kızın gönlüne girerim ya. Yemek getirdim diye. Heh. Umarım tutarsın bu arada çocuğum. Trek. Gözüm de bir onların oyuncağında kalmadı. Aha, bu ne? Deniz fokurduyor. Woohoo, balığımı yakaladım. Öğle yemeğinizi getirdim. Artık beni mi seversiniz? Balığı yedik mi? Ya yine mi sınavdayım? Bu ne? Nereye gideceğim? Ben anlamadım ki bu. Nasıl bir oyun? Ne yapıyoruz ki şu an? Eee, şunun şurada mı tur atacağım? Vallahi hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor şu an? Aa, bunları yakalamam lazımmış. <gasps> Tavşan kaç tazı tut oyunu oynuyoruz herhalde şu an. Hadi dur dur yakalayacağım. <laughs> Dur dur dur. Dur kız gel. Dur dur dur. Ay yakaladım kız seni. Oğlanı yakalay. Oğlan oğlan gel gel lan gel. Gel. Dur bekle bekle. Aha, aha yakala. Aa, yakalayamıyorum. <laughs> Dur. Tersten yakalayacağım. Ay, yine yakalamıyorum. Allah Allah. Oh. <laughs> Hepinizi yakaladım. <laughs> Tirre'nin şu an güzel bir hayatı var. Sakura gibi çöpten bulunmadı. Güzel bir ailesi var. Arkadaşları var. Çok iyi. Balık da tutabiliyor. Perfecto. dokuz yaşımıza gelmiş bulunmaktayız. Biraz daha büyüdük. Cadılar Bayramı var bugün. Aa, Cadılar Bayramımız var ve ben hangi kostümü giymeliyim? Cadılar Bayramı'nda bir muz kıyafetiyle mi gitmeliyim? Yoksa palyaço kılığında mı gitmeliyim? Tabii ki de muz. Palyaçolardan ne kadar korktuğumu bilenler biliyor değil mi? O yüzden muz, muz şeklinde gideceğim. Muz şeklinde de aşırı komik oldum ya. <laughs> Aa, arkadaşlarım da bekliyor. Çilek kız ve muz adam. Vaha, ne haber kız? Hadi insanları korkutalım, bir sürü şeker alalım. Ha ha ha. Hmm, korku evine mi gitmeliyiz yoksa güzel görünen bir eve mi gitmeliyiz? Tabii ki de korku evine gitmeliyiz. Sadece burada giderim ama gerçekte gitmem. Tık tık. Aa, çok korkunçmuşsun gerçekten. Balkabağı suratlı adam. Bir sürü şekerimiz oldu. Hmm, yüzme dersindeyiz herhalde. Neden göl siyah? Bataklıkta mı yüzüyoruz anlamadım ki. Bu nükleer atığın içinde mi yüzüyoruz? Hiçbir şekilde algılayamadım. Yüzme kursundayız ve şu an eğitimime devam mı etmeliyim yoksa hazır olduğumu mu söylemeliyim? Hazırım ya. Hazırım. Öğrettin hocam. Çok güzel öğrettin. Hazırım. Umarım boğulmam ya. Lütfen. Lütfen boğulma. Tirrek, tirrek. Boğuldun mu? Tirrek. Nükleer atıkta boğuldu ya. Gebereceğiz şimdi. Hocam kurtaracağım, kurtar hocam. Sağ ol hocam. Öldüm hocam. Çok sağ ol. Kim dedi benim yüzmeye hazır olduğumu? Ben tirrek olduğum için bir saat içinde yüzmeyi öğrendim. Evet. Huhu. Hepsi senin sayende hocam. Yüzmeyi de öğrendim. Ah. Ne oldu Alidoro?
Halidoro.
Benim adım Alidoro değil baba, Tirrek.
Samaloi.
Hmm. Babam arabasını kirletmiş ve ben niye temizlemek zorunda kalıyorum ya? Ben bu ailenin kölesi miyim ya? Vallahi anlamıyorum. Tuvaleti gel tirrek temizle. Arabayı gel tirrek temizle. Bu nasıl iş ya? Hani nerelerde var ki başka? Şuna bak, nereye girmiş? Bataklığın içine mi girmiş anlamadım ki. Aa! Para verin bari bana. O kadar kölelerinizi yapıyorum. Arabanı turlatmaya izin verirsen daha hep yıkarım. Vereceğim mi? Yani. Tabii ki de perfect. Ben yıkadım çünkü. on iki yaşımıza girmiş bulunmaktayız. Erkek şeklinde on iki yaşına kadar gelmek zor oldu. Kiliseye geldim. Dua etmeye mi? Kanalım bir milyon abone olur inşallah. Allah'ım amin. Burada dünya barışı için dua mı etmeliyiz yoksa Tanrı yok mu diyor. Ateist. Tabii ki de dünya barışı.
Yay! Papanın hoşuna gitti. Kutsadı beni. Oh! Papanın yay diye yanıma gelmesi gerçekten çok hoş. İki yol ayrımından birini seçtik. Ay artık hayatımız buna göre şekillenecek. Yine bir aydınlanma geldi. Büyüyorum. Oo, artık bir delikanlı oldum ben. on üç yaşıma geldim. Okuluma geldim, evet. Ne oluyor? Sınıfıma doğru gidiyorum herhalde. Çok komikmiş. Siz daha benim kim olduğumu tam bilmiyorsunuz değil mi? Fight. <laughs> Çok komik. Aa, bir yumruk attım sana. Ne olur dövme. Dövme ne olur. Aa, aa, al sana. Al, al lan. Aa, aa, ay vurma. Vurma, vurma bana. Aa. Döveceğim seni. Bana çelme atmak ne demekmiş? Göstereceğim sana. Hmm. Aa, ne ya? Bunlar da vur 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 diye bekliyor derken bayıldım öldüm. Bu nasıl iş ya? Tabii ki de kavga önermediğim bir şeydi zaten. Niye kavga ettiysem? Ne yapayım, o da benim niye ayağıma çelme atıyor ama sinirleniyorum. Yapma. Niye çelme atıyorsun ve niye bana gülüp dalga geçiyorsun? Yürümeye devam edeceğim. Sana beddua edeceğim her gece, görürsün sen. Çelme atan çocuk. Bekle. Oh, <laughs> zavallım. <laughs> Zavallı T-Rex. <gasps> Bak ama beni kavgaya sürüklüyorsunuz şu an. Yine ben öldüm. <gasps> Nasıl dövdüler beni. Demek ki bunu siz istediniz. Sizi şimdi ne yapacağım ben? Bekle, bekle. Şimdi çok güzel, çok dikkatli bir yumruk atacağım sana. Bekle. Ah! Oh! Nasılmış? Ha? Hissettin mi bunu? Ah! Nasıl? Nasıl, güzel mi? Ah! Çok kıran kırana bir mücadele oluyor şu an. Hmm. Oo, nasıl yere yatırdım. Bunu siz istediniz. Ben kavgaya karşıydım. Oo, kızı da koluma attı. Benden de iyi erkek olurmuş ha. Okulun en mafya çocuğuyum. Benim kız orada bekliyor. Aa, benim kıza gitmem lazım. Dur, ne geliyorsun? Aa, kız arkadaşımı alacağım. Gelme. Lan gelmesene. Oh, ne haber yavrum? İyiyim, ne haber? Nasılsın? Bugün okul nasıl gitti? Hmm, çok güzelsin. Bak bak, okulda okulda. Tırrek işini biliyor. Aa, aa, geç mi kaldım? Ne oldu anlamadım ki. Yatağımda uyanık bir halde buldum kendimi. Evet. Bir kalkamadın sen de. Tabii ki de okula git. Okulum var. Okuldan kaytarmak yok Tırrek Bey. Hocama bak.
Ne diyorsun hoca? Aa, geç kalmışım ki ben. Girebilir miyim hocam? Ne anlattığına dair hiçbir fikrim yok gerçekten. Ee, yine ayrı bir yol ayrımına gittim ya. Bu yolun sonu yok gibi. Puh. Aa, ne kadar uzun bir yol var. Aa, aa, anlamadım. Sanki bir U dönüşü yaptık. Evet, demek ki okula gitmemem gerekiyormuş. Beni resmen kötülüğe sürüklüyorsunuz ama siz. Hiçbir örnek vatandaş olamıyorum ki sizin sayenizde. Neyse, örnek vatandaş olmayanlar herhalde yüz yıl yaşayabiliyor. Amacımız yüz yıl yaşamak. Okulu kaytardık. Oo, arkadaşlarımla buluştuk. Sakın ormana ormana gitmeyin bakın. Sonra korkulu korkulu şeyler görürsünüz. Uhu, merhabalar. Ne oldu yavrum? Ha, ne diyorsun? Bak işte ormana gidiyoruz ya. Birileri sizi yesin de görün siz. Yakında yine güzel bir yol ayrımına geleceğim. Ya on yedi yaşıma gireceğim ya yirmi bir yaşıma. Çok heyecanlı. yirmi bire geçmek istiyorum ya. Artık hızlı olsun bazı şeyler. Kuşlar ötüşüyor, bir ormana geldik ve... Aa, uçurumdan atlıyoruz. Çok tehlikeli. Hepsi atlıyor, ben atlayamayacağım değil mi? Atlamalı mıyım yoksa atlamamalı mıyım? Bence atlamazsam yüz yaşına kadar yaşarım ya. Atlamayacağım. Hadi sen git atla. Tam atlamıyorum da niye geri geri geliyorum ki anlamadım. Siz yirminizde ölürsünüz. Ben yüz yaşıma kadar yaşayacağım. Puh, Allah kahretmesin. Atlamalıymışım ya. Hayır ya. Hmm, PlayStation oynuyorum. Kiminle ne var? Hmm, oyun oynuyoruz, kızla ilgilenmiyoruz. Ablamız bayağı sinirlendi şu an. Bak yapma. Oyunun içindeyim, ne yapıyorsun? Hı? Şu an aşırı sinirlendim. Aşırı sinirlendim. Ne yapsam, ilgilensem mi şunla ya? Niye ben oyun oynarken fiş çekiyorsun ha? Bunun kız erkek durumu yok. Neyse sarılayım, gel sana gel. Tamam, yeteri kadar ilgilenmemişim, gel. Gönlünü de aramadı. Hem oyundan olduk hem kızdan olduk, iyi mi? Bayağı yetişkin biri oldum ben şu an, bu yol ayrımı da neyin nesi? Telefonumda geziniyorum. Sakin sakin oturuyorum. Ha, ne oldu? Telefonda ne gördüm? Aa, Tinder'a mı geldim ben? Ne oldu? Kız arkadaşımdan ayrıldım ben. Kendime yeni kız arkadaşı buluyorum. Aslında bunu beğendim ya. Bunu mu seçsem? Hadi gel seni seçeyim, gel. Bakalım yollarımız nasıl olacak bu kızla. Arkada maymun vardı. Maymuna gelmemek için hemen ilkini seçtim. Maymun sevgimi bilen biliyor, evet. Bir alışveriş merkezine geldik. Hmm, kız arkadaşımla birlikte.
Aa.
Diğerinden güzel bu ya.
Doronana.
Bayağı birbirimize aşığız. Şu an her şeyi yaptık vallahi. Kahve içtik, oyun oynadık, yemek yedik. Oh! Mücevhere mi geldik? Param yok kızım, beğenme bir şey. Evet, hangisini seçmeliyim? Bu nasıl bir iştir ya? yüz dolarlık kötü bir yüzüğü mü seçmeliyim yoksa yirmi bin dolarlık bir pırlanta mı seçmeliyim? Eğer bu pırlantayı seçersem kızla evlenecek miyim? Kafamda deli sorular. Hadi sana feda olsun yirmi bin dolarım. Ama alamıyorum. Param yokmuş ya. Tamam, yüz dolarlı idare edeceksin kızım. Ne beğenmedin mi?
Branga.
Yok diyorum, param yok diyorum. Aha bu da ayrıldı benden. Bir şey diyeyim mi? Sen benim param için mi sevdin? Ha? Woohoo! Para göz sevgilimden ayrıldığım için çok mutluyum. İyi ki gitmişsin. Maymunu seçmeliydim evet. Maymun yüzük de istemezdi. Hiçbir şey istemezdi. Neredeyim şu an? Bayağı yüksek bir yerdeyim. Yine mi kız seçeceğim? Evet, yine Tinder'a giriyorum şu an. Aa. Aa, yo yo. Hello. Ben kıza dışarı çıkmak ister misin diye yazmışım. Hayır demiş. Şuna bak, nasıl yüzsüz bir şekilde hi yo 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 hello yazmışım. Yine yazmam gerekiyor. Ne haber yazayım bari. Cevap verecek mi? Lütfen benimle konuş hadi ya. Lan konuşsana. <gasps> Yürü git dedi bana. Yazıklar olsun sana ya. Cebimizde üç kuruş para yok diye bizi yüzük almadık diye terk etti. Telefonu niye attın? Sinirlendim ya.
Oh my god!
Evet. Kafayı üşütmüşüm. Niye atlayayım? Mal mıyım? Bir kız benden ayrıldı diye atlayacak mıyım? Hem de para göz bir kız. Tabii ki de bir şeyler düşüneceğim. Nereye gidiyorum? Hayır. Hah, telefonumu almalıyım. Tabii ki de. Attığıma pişmanım zaten şu an. Sakın. Sakın bak. Yelteniyorsun. Hayır. Tirrek ne yapıyorsun? Telefon havada kaldı. <laughs> Eee, kızı yine yanıma almışım ha. Yalnız kızı nasıl tutuyorum şöyle.
Oh shit!
Aa! Tabii ki de para göz delisi kız tabii ki de o arabanın içine koşup kaçacaktı. Lan oğlum sen de mal mısın, sürekli kızın arkasından gidiyorsun ya. Bir de ağla seçeneği koymuşlar ya. Niye ağlayayım? Tabii ki de bir iş bulacağım. O kıza gününü göstereceğim. İş bul çabuk. Ağla diyor bir de.
Hmm.
Muu. Beş parasız.
Ha.
Yüzüğü alamadın, kız gitti işte. Yüzük meraklısı. Hmm, menajer.
Ha.
Evet, güzel bir iş. Ama menajere kahve mi getiriyorum?
Hey.
Merhaba abla. Hmm.
Branga.
Merhabalar hocam. Beğendiniz mi?
Ah.
Niye beğenmedim pardon? Kahve bu. İçine tükürüp de getirmedim ya.
Bak şimdi ya. Ya seçenekler muazzam. Dökülen kahveyi temizle ve onu yumrukla. Şimdi yumruklarsam menajer olur muyum ki? Sen benim kahvemi nasıl atabiliyorsun, beğenmiyorsan? Aa, ama kadına da el kalkmaz. Abla bizden sert çıktı ya. Evet. Anında mezar taşımın dikilmesi tek yumrukla gerçekten çok hoş. Abla demir yumrukmuş demek ki. Tamam, temizleyeceğim. Tamam. Tipinde meymenet yok, şuna bak.
Naramay
Tövbe yarabbi. Ne yapıyor pardon? Yalnız şu an gururumu ayaklar altına alamam. Net bu patronu yumruklayacağım. Yerleri temizlerken bir de kafama ayağını koydu. Ne oldu, karnım ağrıyor. Dur tamam. Erkekler tuvaletine gideceğim tabii ki de. <laughs> Manyak mısınız, kadınlar tuvaletini işaretlemişler. Pisuvara gideyim. Bilmiyordum ki onu yapacağımı. Ay, pisuvara pisledim la. Ay. Temizlemeden geldim bir de. <laughs> Yalnız erkek olsaydım kesin bu tirrek gibi biri olurdum. Beş parasız ve ve pisuvara yapan.
Hmm.
Hmm, hangi arabayı almalıyım? Yalnız arabalar birbirinden miko gerçekten. Maviliği mi almalıyım yoksa beyazı mı? Beyazı tercih ediyorum. Beyaz daha pahalıymış. İyi, en azından param var. Herhalde şimdi intikamımız acı olacak. Kızın yanından arabamıza geçeceğiz değil mi? İyi, otuz yaşına kadar kendi arabanı almış ol. Evet, arabamla turluyorum. Bu da bu kızla turluyor şimdi. Bu adam da arabasını bırakmış. Bak bak. Oh canıma değsin. Oh, iyi oldu sana. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Yine sen misin? Ha? Merhaba. Hemen buraya gel diyor. Niyeymiş canım? Evdeki kahve makinem arıza yaptı. Bana ne? Acaba müsait bir zamanda evime gelip onu tamir eder misin diyor. Tabii ki de etmem. Yine ölür müyüm ya? Tabii hocam, edeyim ya. Hı, geldim patronun evine. Tık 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 aç.
Tudolikan.
Tık tık hani?
Hey hey, Armana Guy, Shiny Wine.
Löytäkölösen.
Nerede kahve makinen? Ben tamirci miyim ayrıca? Niye senin kahve makineni tamir ediyorum? Git tamirci tut kendine. Az ya da uşak tut.
Palikan?
Ne anlayacağım şimdi ben bundan? Bir saat oldu ah. Sanki çok biliyorum da.
Hey, gentloyo. Mm.
Hmm, neredesin? Bir saat beni kahve makinesine bırakıp geri gitmiş. Nereye gittiyse pis patron.
Hey hey.
Hey hey. Aa, bitirdim bitirdim evet.
Pum pum.
Burada bak enteresan şeyler olacak şimdi.
Leta kalesen.
Bana bir de ayak masajı yapar mısın diyor. Ah, yaparım sana ayak masajı.
Mikuta.
Bana ne?
Oh.
Yapamam. Kesin kovulacağım.
Armada guy.
<laughs> Kesin kovulacağım.
Tata.
<gasps> Kovuldun diyor işte ya. Bu nasıl bir iş ya? Hem beni kovdu hem beni balkondan atarak öldürdü. <laughs> Bak bu kadın benim dellendiriyor ya. Bu kadın beni dellendiriyor. Ne hu diyorsun? Öldün ya. İyi, balkondan atlayarak ölmemişim. İşten de atıldık iyi mi? Şimdi beş parasız kaldık yine ya. Aa, dilenciliğe mi başladım ben? <laughs> Ne? Niye dilenciliğe başladım? Yavrum kaç yaşında çocuksun ya.
Oh.
Git çalış, bir meslek sahibi ol. Polis geldi, evet. Burada dilencilik yapamazsınız Trek Bey. Bana tutuklusun dedi. Niye? Alt tarafı bir para dilendik ya. Bir şey istemedim ki, sadece para istedim ya. Abi niye tutukluyorum ben, anlamadım ki. Onun silahını alıp onu mu vurmalıyım? Yoksa polis abiyle birlikte gözaltına mı girmeliyim? Vursam kanun kaçağı mı olurum acaba? Tamam, gözaltına alınayım bari ya. Dilencilik yaptım diye beni tutukluyorsunuz. Aşırı sinirliyim şu an. Allah'ım ya. Bak yine kötü bir hayat yaşamaya başladım ben ya. Of.
Woohoo!
Pardon da ne huhu diyorsun? Gerçekten adının adının hakkını veren bir kişi yaratmışım. Trek. Trek'in adı da Trek olduğu gibi beyni de Trek. Bayağı hapishaneye girdim ben. Bir dilencilik yaptım diye hapishaneye mi atılır ya insan? İnanamıyorum.
Dali
otuz üç yaşımda parmaklıklar arkasına girdim ya.
Naramay Luna.
Turunculu hapis kıyafetimi tercih etmeliyim yoksa çizgili olanı mı? Mm-mm, turuncuyu tercih ediyorum.
Hey.
Hey! Bayağı mutlusun herhalde hapise düştüğün için. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bugünlük burada sonlandırıyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benim erkek versiyonumu kız versiyonumdan daha çok sevmişsinizdir. Bakalım bir sonraki videolarda Trey hapishanede ne gibi maceralar bekliyor, hep birlikte izleyip göreceğiz. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.